Biz de oyunlar oynardık. Biz de kandırırdık birbirimizi. Ama oyun bitince hepimiz kardeştik. Şimdi neden öyle değil? Niye herkes benim üstüme geliyor? Önce o hilebazlar, sonra Cihangir Hoca.
Yahu daha yeni çocuksun ya. Hepsi ondan be İskender.
Hem her dönemin kendi güçlükleri var. Önemli olan o güçlüğün karşısında senin ne kadar sağlam durduğun.
Anam şimdi burada olsa elimi tutardı. Bin kere haksızlığa uğramak, bir kere haksızlık etmekten iyidir oğul derdi. Ağam, ben anamı çok özlüyorum. Şuram acıyor anam deyince.
Ben bakarım.
İskender canım ne oldu?
Bir şey yok hocam.
Canım. İskender. Bak biliyorum, anlıyorum ben seni. Şimdi arkadaşlarına ve sana haksız yere kötü davrandıkları için üzülüyorsun. Hatta belki okula bile gitmek istemiyorsun. Haklısın da. Ama bir de şöyle düşün. Sen haksızlık yapan tarafta değilsin ki. Değil mi? Hem ne demiş eskiler? Bin kere haksızlığa uğramak, bir kere haksızlık etmekten iyidir.